Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere AFYONKARAHİSAR Sandıklı'dan seslenmekteyiz. Elibol Tarım Makineleri firmasının konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi İsmail Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. İsmail Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Çok şükür bizler de iyiyiz. Şimdi İsmail Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. İsmail Elibol kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
İsmail Elibol, 1975 doğumlu. Firma olarak Elibollar firması da 57 yıllık bir firma. Aile şirketimizden gelen bir firmamız.
Evet.
Bizler tarım sektörüyle muhatap olan, tarım sektörüyle çiftçiye hizmet veren bir firmayız. Sektörümüz tarım makineleri imalatı. 57 yıldır dediğim gibi imalat yapıyoruz. Türkiye'de ilk sondaj, patpat diye tabir edilen ürünlerden tutun.
Evet.
Şu anda balya makinesi, yuvarlak rulo, katı gübre romorkları, yem karma makineleri, mısır hasat tablaları, ayçiçek hasat tabloları gibi 15 çeşide yakın imalat yapan bir firmayız.
Evet.
Ben kendim daha önce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı yaptım. Hasbelkader Sandıklı Belediye Başkanlığı yaptım. Kendi işimizle ilgili de Türkiye'de tarım kredi kooperatifleriyle, pancar kooperatifleriyle ve bayi ağımızla çalışıyoruz.
Evet.
Türkiye'de 46 adet bayimiz var, 23 tane de servisimiz var.
Evet.
Sektöründe öncü firmayız. Yıllardan beri çiftçinin isteklerini dinleye dinleye, şikayetlerini dinleye dinleye gelebileceğimiz daha iyi noktaları hedefliyoruz. Yaklaşık Türkiye'de 17 tane tarım fuarı var. Biz bunların yaklaşık yine 12-13 tanesine katılmaya gayret gösteren bir firma olmakla beraber yaptığımız ürünlerin hepsi TSE'li ve genelde patentli ürünler yapmaya gayret gösteriyoruz.
Evet.
Türkiye'de de her yıl hemen hemen yeni ürünlerimiz olmakta.
Evet. Efendim, ileriye yönelik plan ve projeleriniz nelerdir İsmail Bey?
Şu anda yeni bir balya makinesi imalatımız oldu. Bunun da faydalı model ve patent tescilini aldık. Bu makinemiz otomatik haş bayılı dediğimiz pistonlu, çift şanzımanlı devirli. Yani artık insanlar balya saman yaparken ot yonca için haşbayı söküp takma, saman için haşbayı takıp sökme işinden artık kurtulacaklar. Hem işçilikten hem zamandan tasarruf ettirecek bir makine çıkardık. 2017 yılının Ocak ayından itibaren inşallah piyasalarda olacak. Türkiye'de bu ilk defa yapılmış bir makine. Bununla ilgili de gerekli sunumları da zamanı geldiği zaman sizler aracılığıyla tekrar ileteceğiz.
Evet. Efendim hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun efendim. Bizleri burada ağırladınız, bizlere vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz İsmail Bey.
Efendim teşekkür ederim. Sizlerin de yayın hayatında başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Sağ olasınız, sağ olasınız.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Afyonkarahisar Sandıklı'dan ve sektörün en iyisi Elibol Tarım Makinelerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.